Evet. İyi akşamlar. <clears throat> Akşam olduğu için gösteremiyorum. Şöyle göstereceğim. Şu an Bozcaada vapuruna doğru yürüyorum. Evet arkadaşlar. Vapur da şurada. Çanakkale. Evet. Bu benim Türkiye'de en sevdiğim illerden bir tanesidir. Şu an Geyikli'deyim. Çanakkale çok değişik bir e, memlekettir arkadaşlar. Benim gördüğüm gözle şu denizi bir görseniz hayran kalırsınız. Burası çok özel bir memleket. Neden diyeceksiniz? İlk başta e, biliyorsunuz Anzak Savaşları burada oldu. Bazı cahiller bilmez ama ben gene de söyleyeyim. Atatürk burada büyük e, şehit e, askerlerle beraber, yani yaşı daha on bir, on iki, on üç, o kadar dokuz yaşındaki çocukların bile burada savaş yaptı. Ve e, ilk bizim savaşlarımız başlandığı yer burası arkadaşlar. İlk, ilk savaşlarımızın başlandığı yer burası. Ve buranın denizi de toprağı da çok özeldir. Burada böyle şey arayamayız, yani kötü bir şey arayamayız. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada çok şehit var. Her toprağında, taşında kan, bu şehitlerimizin kanları var arkadaşlar. İşte e, hani bazıları Cumhuriyete karşı, Atatürkçülere karşı, ondan sonra Atatürk'e laf söylemeye yer arayan cahiller, cühelalar. Siz biliyor musunuz ki burada milyonlarca insan hem öbür taraftan, yani bizim Anzak dediğimiz karşı taraftan, hem de bizim kendi ülkemizdeki çoluğumuz çocuğumuz yaşında, şu an biz dokuz yaşında çocuklarımızı bir yere gönderemiyoruz. Burada kanları döküldü. Yani bir şey yaparken ciddi anlamda bunu düşünmek gerekiyor. Çünkü Çanakkale'ye gelen, buraya bu toprakları gören, ayağını şu topraklara basan insan besmelesiz basamaz arkadaşlar. Buna emin olun. Çünkü dedim, demin dediğim gibi taşı da toprağı da şehit kanlarınla bürünmüş bir yer. Şu deniz, bakın arkadaşlar gösteremiyorum çünkü akşam, ben bunu bu çekimi gündüz de yapacağım. Bakın zaten ışığı yansıyor, ayın ışığı yansıyor. Denizin ee, dalgalın olması ve bu deniz normal bir deniz değil. Bakın gündüz göstereceğim size. Bu deniz İzmir'in denizi gibi değil. İşte İstanbul'un denizi gibi değil. Antalya'nın denizi gibi değil. Bu deniz devamlı akar. Ve bu deniz e, burada savaşlar olduğu zaman bunların içinde kaç tane e, gemi var biliyor musunuz arkadaşlar? Olduğu gibi.
Hani kimse onlara dokunamıyor. E, ölmüş, bitmiş, hani savaşlar olmuş, gemiler batmış vesaire. Hikayesi bunun, ben size tavsiye ediyorum, okuyun. Ki ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi Bozcaada'ya geçeceğim. Oradan da çekimler yapacağım. Oradan da çok güzel videolar hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, akşam saat dokuz, dokuz on geçiyor sanırım bu videoyu çektiğimde. Ondan sonra anca ve anca burada biraz kafamı dinleyeceğim. Evet. Bu yılın tatilini buraya adadım kendimi. Biraz dolaşacağım. Kafamı dinleyeceğim. Ondan sonra böyle ara ara videolar yapa yapa çekeceğim ve atacağım sayfalara arkadaşlar. Ben seviyorum çünkü böyle gezdiğim yerleri çekmeyi, gittiğim yerleri çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Şimdi gemiye biniyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.